Vallahi kanka yine iyi oldu buraya geldiğimize. Denizde ya oğlum or- buraya kadar gelmez o tsunami'ler ha. Bir de Allah avradını tsunami. Yavrum kaç kaç geliyor tsunami. Sıçtık yavrum biz bu sahile neden hep geldiğimizde başımıza bir sorun çıkıyor. Koş yavrum koş. Koş lan kızım bakma arkana. Koş. Koş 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 koş. Binaya gir binaya. Yavrum dur kapıyı kilitleyin. Abo çok fena geliyor. Aç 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 aç. Allah belanı vermesin ya. Yavrum çık yukarı yavrum. Koş. Koşsana bacakların kımıldasın kadın. Lan su basıyor. Ben bunu kaldırayım. Lan kalk ayağa. Koş koş koş. Ya çok fena. Lan gelsene. Arkadaşlar bu arada az önce oyuna reklam girdi. Lan hadi hadi şuna kodun. Kodun hadi şuna lan. <coughs> Koş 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 koş. Yavrum koş ama artık ya. Yukarı gel önden sen git. Allah gelmiyorsan gelme ben yukarı çıkıyorum. Aç kapıyı aç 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 aç. Açın lan kapıyı. Oo koskoca şey ne hale geldi anasını satayım ya. Hadi ya aha. Yavrum helikopter geldi. Alın bizi de gidelim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ne? Vallahi karıyla kızla hiç gelinmez tatile. Gerekirse köpeğim Nazif'le gelirim. Ne oldu oğlum? Bir şey geliyor lan. Ananı avradının lav geliyor oğlum koş lan. Nazif koş koş koş. Koş Nazif koş. Koş mı lan Nazif? Koş lan koş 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 koş. Sıçtım altıma sıçtım ya koş. İyi misin oğlum? Araba çarpmadı. Lan bu bu şehirde geri zekalı lan. Açın lan şurayı. Ha balon var balon. İndirimli mi lan bunlar? Ee, gel lan.
Al şunu ağzına. Gidiyoruz. Uçacaksın, uçacaksın. Havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin. Kalbime konacaksın. Vallahi artık yok, uçağa binelim. Yakışıklı bir yakışıklı arkamızdan kapat kapıyı, şu kapıyı. Vallahi o yemeklerimiz de geldi. Tatlı söyledim. O kebap ama bunda et yok. Lan ne oluyor? Bir şey yıldırım düştü uçağa. Allah. Lan Allah. Oğlum biz ne, neden böyle şeyler oluyor ya her dakika ya. Oğlum gidiyoruz. Oğlum görüyorum hep ikimiz bir aradayız. Hep, hiç hadi adaya ineceğiz. Ada Allah. <coughs> Zaten asıl tatil planım buydu. Bu kadardı. Hadi. Hadi buradan da şimdi tsunami gelsin de. Hani. Vallahi ne iyi oldu, köye yerleştik sonunda. Lan ne tornadosu? Dayı. Çabuk Ramiz dayı. Koş, tornado geliyor dayı. Koş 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 dayı. Merak etme diyor. Daha kötülerini gördüm diyor. Oh Allah kahretsin. Allah'ım yarabbim ya. Arabayı sür sür dayı da sür de. Aha Daisy. Daisy gel yavrum. Hadi ya, Ramiz dayı koş. Hayır Ramiz dayı. Ramiz dayı. Hmm. Vallahi ne üzüldüm Ramiz dayının ölmesine ya. Of. Seninle buradan bizim kara kızı sağmamız lazım. Nerede? Hani ana, aha Ramiz dayı. Ramiz dayı sen ölmedin mi ya? Vallahi artık kendi evime yerleştim. Allah yemin ediyor. O ne lan? Ananı avradın, laf geliyor. Garibi de kurtarmıştım böyle. Garip ne ya? Nazif'i de kurtarmıştım böyle. Ya, gel lan yavrum. Gel yavrum ya. Oğlum. Lan bacakların kımıldasın azıcık. Ananı avradını. Kaç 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 kaç. Bacakların kımıldasın lan. Ha, yukarı şuradan belediye başkanının binasına çıkınca bu işten kurtuluyoruz, tamam mı yavrum? Allah'ım yarabbim ya. Hadi lan hadi. Bunların üç tanesi benle Nazife'yi tutuyordu lan. Hadi lan uç git. Hadi bay bay. Aha. Allah. Aşağıya bakma lan.
Ya kız güneşe gidiyorsan bu tarafa gelsene ya. Vallahi kızı kurtarmak için elimizden geleni yaptık. Kendimizi de kurtardık ama vallahi kız ölmek istiyormuş yani. Allah'ım bu inşaatı kim yaptı? Ananı avradını satayım. Koskoca şehir vallahi gitti. Ama benim cenabetliğim yüzünden oluyor her şey ya. Şuradan belediye binası. Neyse ki beni bir tane örümcek ısırmıştı. Bak sen Allah'ın işine. Verilmiş sadakam varmış veya okunmuş su içmişim. Çıktım lan. Aha. Ana. Ne haber lan, siz de mi buraya geldiniz? Maşallah kurtulan herkes de buraya gelmiş. <clears throat> Ama vallahi bizim karı da gidiyor güneşe. Öbür gezegenlerde şu an. Gidiyorum gidiyorum. Hani o kadar şey yaptırmışız değil mi? Ee, onun avradını hiç o sıkıntılara girmek istemiyorum. Lan oğlum yok anasının nikahı. Allahu Ekber. Allah. Aa, yapma lan. Allah kahretsin seni, ne yaptın? Lanet olası şey. Ana aşağıda Titanic var lan. Titanic. Hemen gidip içindeki hazineleri alayım. Ananı avradını git lan git git lavuk. Git lan başımdan. Neyse. Onu oradayken ben nasıl konuşuyorum lan suyun içinde. Açıl lan açıl lan açıl. Lan hadi nefessiz kaldım ya hadi ya. Ay Allah kahretsin. Allah'ım ya. Aa, ne oluyor lan? Allah kahretsin. Köpek balığı yedi beni. Son kaçlarından dışarıyı görüyorum ya. Son böyle mi olacaktı? Of azıcık yatayım da uyuyayım ya. Yemin ediyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Lan yine mi bilim kurgunu? Abi bir şey diyeceğim ben. Bu adanın inni... Aa! Git lan git git git. Git lan. Ram ram gulu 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 ri ro ri du. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Gelme. Gelmeyin lan gelmeyin. Ben de gerçekten beni kullan. Beni kullan. Hop. Atla suya. Olur. Ya. Hocam tamam çocuğa o kadar nazar işittiniz de. Tamam. Tamam hocam çocuğun ağzına sıçtınız. Hocam tuvalete. Hocam. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Eyvallah. Ayşe, Ayşe Naz vallahi sen de benimle geliyorsun he. Seni de seviyorum he.
Bakayım, yakışıklıyım he. Yine yakışıklıyım. Ayşe Ayşe Naz. Ayşe Naz, ben de seni çok seviyorum. Aa, ne yaptın? Ne yaptın Ayşe Naz? <sighs> Neyse rüyaymış ya. Of Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi atla da biraz balık tutayım sana. Hadi gidelim. Hadi. Oğlum ne güzel. Van Gölü'ne geldik he. Şimdi buradan da tsunami gelsin de göreyim. O ne lan? Bir tane ev var orada. Vallahi güzel. Onun avradını. Yavrum, Van Gölü canavarını görüyor musun? Allah. Bizim buradan gitmemiz lazım ya. Şu eve doğru kaçalım işte. Kaç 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 kaç. Alo. Alo. Lan eve gir. Gerizekalı kadın. Ah, ayaklarımız hep boka bandı ya. Öncünde ne var? Oho. Van Gölü canavarının şey işte. Lan ne oluyor? Ya biz geri zekalı mıyız? Evin içinde dursaydık ya. Hani vallahi gidiyoruz. Gidiyoruz vallahi, kurtulduk sana. Lan git lan. Van Gölü canavarı. Allah'ım her dakika oyuna reklam giriyor. Lan git lan Van Gölü canavarı. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan sen niye oturuyorsun? Ben tek başıma mı ilerleteceğim bunu? Lan dibimizde. Dibimizde. Gitti galiba. Allah. Allah kahretsin. Ah, aynen avucunun suları dışarı at. Aynen aynen. Üstün zekası. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç. Kadın kaçsana kadın. Aa! Tamam, tamam çıktık. Vallahi buradan da ge- Lan hayır.